Merhaba. Merhaba tabii ki de merhaba.
Benim
Evet, başlangıç yapalım. Fakir ailenin hayatı bölüm bir.
Sırtına
Bir. Merhaba arkadaşlar.
Hıçkırık tutunca herhalde bana öyle olmuştu bir kere.
Merhaba.
Değil mi?
Bende dondurma yok.
Yemekken.
Bana da yapar mısınız? Verir misiniz?
Baba banyodan çıkan sesleri duydun mu? Baba.
Çok değişik bir yerdeyim.
Senin salonda hani banyoya girdiğimde su değince herhalde hissediyorum diye çok gıcık oluyor böyle.
Sana istersen ısmarlayabiliriz. Teşekkür ederim.
Sanki üstümdeki o ucu suyu çekiyor.
Teşekkür ederim.
Öyle gibi.
İçine koy atleti.
Teşekkür ederim.
Karnına kadar çek atleti.
Şimdi yapıyoruz.
Ya boş ver. Koy onu.
Bir tane dondurma lütfen bize.
Koy şunu.
Koy ya.
Tamam, çilekli olsun. Evet, üç tane çilek koy. Al, bu da senin.
Herkes duası hazır olur.
Bir tane de şundan.
Bak şimdi yürüyüşüme bak. Ben bu kıyafeti giydim ya.
Teşekkür ederim. Marshmallow. Böyle yenilmiyor değil mi? Onu ilk önce pişireceksin.
Evet, tamam.
Hı, şöyle yiyebilir miyim?
Abartma Allah aşkına ya.
Aa öbürünü. Var ya öyle bir tane daha takısı ama.
Hı, teşekkür ederim.
Başka takımı. Beyaz mavi. Mavi. Bunu versene. Aynen mavi.
Hadi. Hadi benim dog. Bu arada bu böyle bir ses çıkarıyormuş. Daha yeni gördüm. Çok değişik. Seni ateşe atarım. Şıkır. Tabii ki de sizi öldürmek için geldim buraya.
Çok güzel. Tam yürüyebilirim ya. Baksana. Ben
Tamam, bitti artık. Burası full bizim. Hadi. Lap lap. Lap Seni suyun içine atarım. Ha, boğuluyorum. <laughs> Burası çok soğuk. Lütfen bana da yap aynı şeyi yapacağım. Pur, pur, pur. Çok eğlenceli. Şampiyon. Ben yaparım daha iyi. Aa, boğuluyorum. Aa, boğuluyorum. Boğuluyorum. Boğuldum işte. Çalıklara falan bakıyorum. Gizli bir şey var mı? Vade. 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 Lab lab. Vade. Beni dokunamazsın. Ben sana asla dokunamazsın. Dokunurum da görürsün. Hayır, dokun, dokun. Ben, ben girmem ki, ben kocamanım. Çok kocamanım. Ben de top atarım üstüne. Aa, ben bunu taşıyacak kadar büyük değilim. Ne yapıyorsun sen bize? Şehre uçmak istiyorum. Ama uçamıyorum. Şimdi yeniden atlayacağım. Lab lab bade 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 lab lab bade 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 wabe lab lab bade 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 bade. He he, yakalayamazsın beni. Ay bu çok ağırmış. Sen, seni gidi salak, beni öldüreceğimi de mi sandın? Hihihi. Hayır geliyor. Z. Suya atla. Bak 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 bak.
Hapçılık. Hapçılık. Beni ne yaptın sen? Bana ne yaptın? Buçuk, buçuk, açık, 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 açık. Woohoo! Fakir aile acaba ne yapıyor? Ne yapıyorsun anne? Anne ne yapıyorsun ana? Ana ne yapıyorsun? Ana, ana ne yapıyorsun ana? Ana ne yapıyorsun ana? Ah, bir tane kiraz, bir tane daha. Hadi gelin gidelim. Ha? Ha, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ver şunları bana. Ver, ver, ver. But, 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 but. Al şu kirazları yıka. Tamam, yıkıyorum. Hadi yıkanın. Come here. Evet, yıkanıyorlar. Yıkanıyorlar. Korkma, korkma. Al seninkini yıkadım. Çok güzel. Hmm. Al benimkini de yıkadım. Sonunda be. Sonunda. Ben o zamandan beri sahte Talha'ydım. Şimdi senin işini bitireceğim. Ne koydun sen o kirazların içine? Zehir. Zehir. Aa, bana bir şeyler oluyor. Aa. Piu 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 piu. Piu piu. Gözünü fırlattım. Şimdi de suya at. Gözü hep kan oldu. Gördüğünüz gibi. Ay, öldüremezsin beni. Çık çık çık. Beni yok etti. Beni yok etti. Beni zaten yok etti. Çöp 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 çöp. Çöp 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 punches. Punches. Şimdi suya at. Gözünü sonra bunu fırlatacağım. Ya bir şey göremiyorum. Gözlerimi patlattı.
Oh, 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 beni asla öldüremezsin, ben yumurtayım. Ne yumurtası? Yalancı, şimdi seni öldürmezsem benim adım değil. Seni yemezsem benim adım Talha değil. Yok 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 yok, çok iyiydi. Şimdi bu dükkanı soy. Yes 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 yes. Oğlum bu, bu da kim? Benim, ben ağlayamıyorum. Hiçbir emoji yapamıyorum. Kaç gündür ben şimdi sizi de öldüreceğim. Dondurma. Dondurma gerek onlara. Onlara dondurma gerek. Alın şu dondurmayı yiyin. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Tabii anne. Çok güzelmiş. Ama şimdi işiniz bitti. Anne, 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 anne. Seni gibi Talha'nın savaş çıkaranın uçan balon gördüm. Ha? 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 Hiç da zamanı Pinyata partisi. Aa, bana ne yapacaksın? Hı? Ha, nasıl lan bu uçuyor? İkisi. Nasıl bu uçuyor? Ne, ne öyle yapıyorsun? Ben seni öldüreceğim. Üstüne atlayacağım. Onu kaybettim. Şimdi şu gözleri düşürdüm. Kadın kim? Ha, ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Yüzümü yamulttun.
Robot ayı. Işınlanmasına onun izin verin. Ey arkana bak. Ha? Baktım. Seni gerçek Talha, şimdi seni öldüreceğim. Öldüremezsin. Tut beni. Kaç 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 Gözlerini patlatmış. Gözlerini patlatmış. İyi misin? İyi misin? Yardım et bana. Elimi tut. Bu suya giremez asla. Bu suya bile giremiyor. Ciao. Suya ameliyat oluyorum. Oh yeah. Öldürdük onu. Şu sopayı da artık çöpe at. Attım çöpe. Pişirmeden yiyeceğim. Kanka pişirmeden yiyemiyorsun. Yiyebildim. Hadi gelin. Trambolinde. Ya! Ya! Ona yardım etmeliyiz. Ona yardım etmeliyiz. Evet. Hastaneye hastaneye mi götürsek? Evet, hastaneye götürelim. En iyi fikir hastane. Tamam, gir şu X-ray makinesine. Bekle, X-ray burada değil. Hadi gelin beynine falan bakalım. Bir şey olmuş mu? Baya kötü bir doktor. He? Miyav. Miyav, birisi doktor diye mi bağırdı? Bana mı geldi? Ne oldu? O, o tipte. Sen nasıl can bir kedisin? Sen ama lütfen üstüne bak. Kafası patlamış mı? Beyni falan. Tamam, X-ray makinesine tutun. Sonra şuna bak. Ha? Şu. Hadi bakayım. Evet, şu anda hiç hiç beyni patlamış. Yani onun beyni patlamış olmalı. Onu ameliyata götürseniz iyi olur. Hı, Tamam, götürüyoruz. Sen de nasıl konuşuyorsun? Bizim odada da hasta var. X-ray makinesine gözü çünkü.
Tamam. Şimdi de şu röntgen makinesine. X-ray. Radyasyonlu. Tamam hadi. Onu ameliyata götürelim. Lütfen şunu alın. Tamam. Çocuk. Şu anda gözleri birazcık değişik. Gözleri patladı. Gözleri. Ona yardım edin. Şimdi bir şey olmayacak değil mi? Evet olmayacak. Olmayacak. Hı, şu makineyi de kal. Tamam. Birazdan olacaksın. Tamam. Hadi yine. Bayıltma iğnesi birazdan koyacağız. Tamam. Evet kalbi şu anda atıyor. Siz lütfen dışarıya çıkabilir misiniz? Biz burada şey yapıyoruz. Evet. Önce bir ellerimizi temizleyelim de ameliyata başlayalım. Evet, ellerimizi yıkayalım. Şimdi başlayabiliriz. Diğerlerimize geçelim. Hadi bizimkine yardım et. Tamam geliyorum. Hadi bizimkine yardım et. Bir şey oldu. Tamam. Yardım edeceğim çocuklar. Siz korkmayın. Birazcık şöyle sesin. Lütfen beyni patladı. Tamam. Tamam geleceğim çocuklar. Oy çıktım ben yanlışlıkla, özür dilerim. Tamam geldim çocuklar. Ameliyatımız nedir efendim? Evet beyninden beyni patlamış. Tam olarak beyni patlamış. O beyni çıkarıp yeni beyin takmalıyız. Tamam ben benim işimdir. Şöyle kapatalım da hiç, hiç kimse görmesin. Evet şimdi açtım, yeni beyni takabiliriz. Tamam. Aa, hayır. Yardım edin. Kaybediyoruz hastayı. Tamam. Ne kullanacağız? Hayır. Tamam. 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 Tamam.
Oh, az kalsın hastayı kaybediyorduk. Az kalsın kaybediyorlardı. Az kalsın kaybediyorlardı. Neyse biz şurada bekleyelim. Biz şurada bekleyelim. Hı. Neyse. Hı. Hadi gel. Doktorlar belki bizi bir yere götürür. Çocuklar, şimdi siz şey odasına geçebilirsiniz. Oyun odasına. Biz burada işimizi yapacağız. Of, hayır hayır ne diyorsun ya? Bize küçük oğul, oğlum desene. Gidin yani. Gitmelisiniz yoksa kalbiniz kalbi durabilir. Siz iki dakika gidin. Çocuk odasına. Tamam, biz burada işimizi yaparız. Az kalsın hastayı kaybediyorduk. Çok korktum. Bu arada o Talhaların ab- ablası. Tamam, ben takıyorum yeni gelen beynimizi. Tamam. Ben şu ellerimi falan yıkayayım. Hep kan olmuş. Hadi gel biz gidelim. Asansörü çağıralım. Tamam. Biz şu anda birinci kattayız. Ve şarkıyı kapa. Tamam. Şimdi biz en sonuncu bebek odasına gideceğiz. Geldik. Asansör varken ağlamadık. Şarkıyı kapa. Herhalde biz şu anda bebek odasında olmalıyız. Bebeklere bak, çok tatlı. Evet, onlara bakarak üzüntümüzü geçirebiliriz. Çocuklar, bebeklere mi bakmak istiyorsunuz? Evet, çok tatlılar. Bizim çocuk, benim ablam da zaten ameliyatta şu anda. Ağlamamız geçirecek bir şeyler yapmalıyız. O zaman bunlara süt verin. Tamam, biz bakalım. Onlara süt vererek iş yapabilirsiniz. Çok tatlılar değil mi? Bebekler hakkında bilgi kitabını sen de oku. Tamam, arkadaşıma söylerim. İç bakalım sütünü. Tamam, onlara bu kadar yeter. Emzikleri de kirli. Emziklerini bize verin. Temizleyin. Tamam, şöyle temizle. Kapıyı kapatalım.
Ah, yardım et. Tamam, tuttum elini. Tamam, emzik temizlendi. Alın emziği. Tamam, al bakalım. Tatlı şeysini. Tamam. Devam edebiliriz. Ben uzanayım mı burada? Tamam fakir, uzan. Parayı isteyeceğiz he. En son hayır, bizim bir kuruş bile paramız yok. Ne diyorsun? Para da ya. Ay, al bakalım. Tatlış. İnga. Tamam, uyku mu geldi? Tamam, uyu bakalım. İyi uykular. Ben, bebekler aslında çok tatlıymış. Benim üzüntümü geçirdi. Ben de bakayım, belki benimkini de geçirir. Ben de şurada bir kitap okuyayım. Hmm, bakalım. Başka bebeğe yap. O bebeğe bakma. O bebek. O bebek şu anda doydu, uyuyor. Başka bebeğe bak. Tamam. Al bakalım süt. Şimdi emziğini tak. Tamam, uyku vakti. Gerçekten de tatlılarmış he. Şunu yerine koyayım. Gerçekten de bakmak çok tatlı. Hadi gel buradan dondurma alabiliriz. Belki bir şeyler yemek geçirir. Hadi gel burada oyun oynayalım. Bu oyuncakları bebeklere getirelim. Bebekler oynasın. Yeee, canımız çok sıkıydı. Ne? Al bakalım oyuncak. Anne çok iyi. Çok iyi. Çok teşekkürler. Kapıya, şu kapıyı da. Bu kapı ne zorlu açık. Neyse ben de şu kitabı bırakayım. Aa, kitap mı? Hmm, kitabı yaya bayılayım. <laughs> Bir hastamızın kalbi durmuş durumdadır. Ona çalışıyoruz. Ne? Bizim kim o? Kim bilmiyor? Bilmiyorum yani. Bizimki, bizimki ameliyata girdi. Nasıl? Ameliyatımda mı? Evet, kafası parçalandı. İnşallah düşündüğüm şeylerden değildir. Evet. Çok üzgün.
Muz yiyelim, muz muz. Neyse mutluyum sonunda. Bu muz neden yenilmiyor? Ha. Neyse düşündüğüm şeyler değil ya. Tamam şimdi gidebilirsiniz. Bebeğinizin fotoğrafları burada. Teşekkürler. Senden boşandım artık. Şu parayı ver. Tamam lütfen gel, oturun şuraya. Pıt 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 pıt. Bebeğin var mı? Bakalım bebeğin şimdi oluşmuş mu? Ne? Burada bir yazıyor. Bebeğiniz mebeğiniz yok. Çıkarın onu. Ne? Var ya var. Var. O kıyafeti hemencecik çıkar. Aa, aha. Tamam hayır hayır çıkarmayacağım. Çıkarmayacağım. Balon koydun değil mi? Hayır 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 hayır. Hastaneye gelmek ne demişsin? Ne demekmiş görürsün şimdi. Gel şunu. Çıkaracaksın şu kıyafeti. Bak kızarız he. Çıkar şurada değiştir. Ay hayır hayır değiştirmeyeceğim lütfen anlaşabiliriz. Ya niye değiştirdiniz? Ben bir şey değildim. Anladık. Siz durduk yere hapis, durduk yere geldiğiniz için yüz günlüğüne kavu kovuldunuz. Hı. Bakalım. Bu sesler de ne? Bir bakalım mı şeye? Şey yerimize.
Ebru yemeğine bak.
Dın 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 hastamızı kaybetmiştir.
Çatır çatır sesler geliyor.
Mişizdir. Nereden? Bu arada nerede diyebilirim diye diye olabilirim. Ay, nerede? Hadi gel. Kaçıncı kata gideceğiz? Hastamız kaybedilmiştir. <laughs> Onu çok severdik. <laughs> Hayır, Beynini çıkarttık. Ama beyin patlamadı. Beyin bu beyin onunkinden daha büyük.
月 光下，在陌 生 街头，我站在角落，看着人们匆匆而过，我却徘徊不知所措。
Hastamıza bir el atacağım. Çocuklar, halanız başaramadı.
霓虹灯下的我，还是那么青涩，熙熙攘攘人行过，过着我到了路口，踏上街头。
Çocuklar, halanız başaramadı. Her şey boşa gitti. Neden gitti? Hastayı kaybettik.
走啊走，忘记了来时路口。
<laughs> Hayır, onu, onu güzel bir
走啊走，不见青涩的我。
Lütfen güzel bir yere gömün.
走 啊走，陌生街头，跟随着踏上节奏，心跳加速在颤抖，寒风吹来，心落寞，在异乡街头，天真青涩的我，来到异乡街头。
Evet, zaten güzel bir yere gömeceğiz. Çıkarıyoruz. Maalesef hastamızı kaybettik. Çocuklar gelin hadi. Geliyorum. Onu çok severdik.
熙熙攘攘人行过，过着我到了路口，踏上街头。走啊走，忘记了来时路口。走啊走，不见青涩的我。
Evet.
走啊走。